<laughs> Çektin mi onu? <Kavliyi>. Çekme. <gülüyor> <gülüyor> Şöyle bir gireceğim. Oraya. Çok soğuk, çok üşüyoruz. Başka? İşte otel çok tatlı. Böyle üç tane yatağımız var. Yan yana duruyorlar tabii doğal olarak. Böyle banyolar falan da güzel. Bant geçecek, onu sabitleyeceğiz. Niye konuşayım ki ya? Ben? Bu benim ikinci okulum. O yüzden evet, çok heyecanlıyım. İlk seferde bu kadar var. anlamamıştım hani ya, ya. bu kadar büyük bir şey olduğunu. Fuare çok eğleniyor, fuare akıyor. adam olmayacak. Vay bu kız e, niye böyle ya bu kız? Ben anlamıyorum abi. Tam manyak manyak. Delikanı var galiba. Ondan da olabilir. Hani zaten bizim kuruya düzgün adam gelmiyor da. Böylesi hiç gelmedi. Kimden hani bahsediyor? bahsediyor? Hiç gelmedi ya. Kimden bahsediyor? Bundan bahsediyorum. Ya e, bu arada... Güzel. Sen de abi. İyiyim canım. Sağolun baba, Aysin sen nasılsın? Bu övgüleri duyacağımı hiç beklemiyordum Murat'cığım. Biliyorum benim gibi bir insan yok. Sevmatik, karizmatik, çalışkan, sevimli, ilgili, bilgili, sevgili. Ama bu kadar da beklemiyordum hani. böyle. Ne kadar hayran olduğunu bilmiyorum. Gerçekten biliyorum. Ne gibi? Şey yani. Aman Allah'ım ya. Ne yapacakmış seni ya? <laughs> böyle gitmez. Hep <laughs> arkadaşınız... Teşekkürler. gitmez. Hep böyle gitmez. Bir bir Teşekkürler. Bir tane münazara var mı? Ladies and gentlemen, this is my first. Ay Merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim ikinci okulum. İkinci okul için çok mutluyum. Her şey çok güzel gidiyor. Dört öğretis harikayız. <laughs> Ve e, çok güzel bir öğünü Kaysan <laughs> çıkaracağımıza eminim. Sizleri <laughs> My English is not the car. Uh, I curl. Uh, it's not important. Uh, hello. Hello. This is your first school. <laughs> Actually, not the first school. This is my third school. Yeah. Yes. H how old are you? I'm. How old are you? I'm 80 years old. Oh, you're a funny guy, man. Yes. What's your name? Uh, I'm Uh My name is Arkan Hatipoğlu. Arkan. Arkan. Not not. Arkan. Arkan. Arjan. Arjan. Arj. Arjan. Arjan. Yes. Arjan. Okay. And your questions? I'm waiting for your questions. Um, what's going What's going on? Fucking or something? Sometimes. <laughs> no, so let me tell you a oh, story. Okay. <laughs> well, hello, man. Hey. How are you? I'm fine. Turkey. Turkey. Pretty. Yeah. Mr. Yeah. President. Hey, so let me tell come, you a come story close, about my close, Closer, man. So once upon a time when I was in Mexico with a guy whose name is Bond. James, James Bond. Yeah, I know this, so guy. this is the whole story. Yeah, yeah. He's so a very fucking, a, we're fucking a fucker so, guy. we fucking guy. Did you try it? No, no, no. no I'm, sure? I don't i do not like men. I, like like I don't like men? I don't like men. I love girls. <laughs> girls? Yeah, I love girls. In India. Have you tried it? In India, yeah, yeah. In India, there are many girls. There are many girls, Many girls. In so many, many This girls? is Indian girl. Come, come. Hey, come here. Come, come. here. Come here. Come, come here. Come Come here. here. Come here. No, Raji. Raji. <laughs> We will tell you a story. Yeah, okay. Uh, she's shy, a little bit shy. Uh, turn the camera to her. Him. Uh, Look, at camera. Look at the camera. Look at the camera. What? What? Come on, bu para falan. Yok Evet 4 dört, dört senedir yaptığım bir her gün sabah altı kadar içip böyle takım elbiseyle gidip oteli otelde kalacakları karşılamaktı. Şimdi saat dokuz kadar yattım. Yani eski başkan olarak gelenlerle sadece muhabbet edebiliyorum. Bu Kulübün yarısını bile tanımıyorum hala. Ama hakikaten burada bir stresle sigara içmeyi özlemişiz. Sabahın köründe hiçbir şey yemeden sürekli sigara içeriz Böyle stres yapar. Ama bunun rahatlığı da güzelmiş. Takım elbiseniz sizde daha iyi oluyormuş bence <laughs> Bakalım şu anki eldiven yerinde. ilerleyen zamanlarda da göreceğiz bile. My